Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Gariplikler devam ediyor. Anormal haberler geliyor, gelmeye devam ediyor. Şimdi dün anormallikler var, bir şeyler oluyor diye bir yayın yaptık, değil mi? Başlıkta öyleydi. Sanki o dünkü haberlerin devamı niteliğinde çok ilginç şeyler oldu bugün. En başta Hollanda Merkez Bankası bir açıklama yaptı ve vatandaşlarına dedi ki nakit para bulundurun. Eğer sistem çökerse ve bu da bir siber saldırı kaynaklı bir şekilde olursa yetişkinler için kişi başına yetmiş euro, çocuklar için de otuz euro mutlaka çekin, kenarda nakit olarak tutun bunu. Şimdi Hollanda'dan ve diğer Avrupa ülkelerinden son zamanlarda gerçekleşen acil durumlarda, olağanüstü durumlara hazırlık olarak, ki bunun arka planında da biraz böyle Rusya saldırısını ima eder şekilde son dönemde şeyler geliyordu, uyarılar geliyordu. Gıda bulundurun, su bulundurun, işte pildi, şuydu buydu, bu epey bir süredir geliyor. Bu sefer, bu sefer açıklama Merkez Bankası'ndan geliyor. Daha önce bakanlıklardan geliyordu, böyle İçişleri Bakanlığı tarzında kurumlardan. Şimdi Merkez Bankası topa giriyor. Para çekin diyor. Ama tabii böyle büyük para da değil ha. <laughs> Kişi başına yetmiş euro. Ee, çocuklar için de otuz euro ve yetmiş iki saat e, hazırlıklı olun her şeye. Siber saldırılar olabilir. Şimdi böyle bir uyarı neden e, yani şimdi yapılıyor? Ve Merkez Bankası tarafından yapılıyor. Hani bayram <laughs> değil, seyran değil. <laughs> O hesap. Böyle bir uyarı geldi ve bu dün e, hatırlayın, dün bir haber aktarmıştım. Bakın e, kaynağından da şu an söylediğim haberi söyleyeyim. E, Euronews'ten, Euronews'te e, şeyde yazıyor, Hollandalılar diyor, e, Hollanda vatandaşlarına diyor. İşte acil durumlar için nakit e, bulundurma tavsiyesi yapıldı. İşte ve siber saldırıların tehdidi artarken işte bu ortamda diyor böyle bir şey yapıldı. Haberin içeriğinde işte yetmiş iki saat şudur budur falan filan detaylar var. Şimdi dün e, ilginç bir açıklama nereden gelmişti? Daha doğrusu kimden? H S B C Bankası'nın İngiltere C E O'sundan gelmişti. Ne demişti?
Geceleri uyuyamıyorum. Uykularım kaçıyor. Siber saldırı tehdidinden dolayı. Ertesi günde böyle bir haber. Euronews'e düşüyor. Hollanda Merkez Bankası'nın böyle bir tavsiyesi. Tabii e, gariplikler bununla bitmiyor. Şimdi dünkü e, anormalliklerin devamı niteliğinde haberler var dedim ya bugün. Onlardan bir tanesi de e, neydi o? Dün e, Dünya Sağlık Örgütü kapsamında e, ve o Dünya Sağlık Örgütü'ne üye olan e, ülkelerin e, yüz otuz dört ülkenin imzaladığı bir küresel pandemi anlaşması gerçekleşti. Bunu bir büyük bir zafer edasıyla kutlamışlardı. Şimdi bugün The Economist'te bir makale yayınlandı. Ve diyor ki bir sonraki pandemiyle Amerika olmadan nasıl mücadele edeceğiz diyor. Çünkü Amerika çıktı Dünya Sağlık Örgütü'nden, değil mi? Dün konuşmuştuk, onu da söylemiştik. Amerika şu anda o küresel anlaşmadan kaynaklanan e, olağanüstü talimat niteliğinde, kararname niteliğinde, küresel kararnameler niteliğinde olan e, şeyden ne diyelim muaf. Yani öyle bir yapıdan muaf hale getirdi kendini. Ona kimse emir veremez. Öyle bir olağanüstü durum bile olsa kimseyi dinlemez. Amerika kendi istediğini yapar. Kendi bildiğini okur. Orada hiç kimsenin politika umurunda değil bana gelen talimat tanımam diyor. Ama dünyanın geri kalan bütün ülkeleri bunları bir talimat olarak kendi kanunlarının üzerinde tanıyacağı bir yetki vermiş oldu bunların eline. Amerika hariç. Tabii bunun başlıkta da diyor ki Amerika olmadan peki nasıl mücadele edilecek? Bak burada görsel paylaşmışlar. İşte Economist'in böyle meşhur e, görsellerinde o tarz bir şey. Ondan sonra işte diyor ki işte Donald Trump'ın e, küresel sağlık politikasından dünya nasıl kurtulacak falan filan gibi bir haber. Ve yine aynı gün, yani bugün e, bir haber daha düşüyor. Bunu da biraz konuşmuştuk. Brezilya'daki e, kuş gribi üzerinden e, meseleyi aktarmıştım. Bugün e, düşen haberlerde şöyle şeyler var. E, başlıklar var, iddialar var. İddia diyorum yani bunu, bunları söylüyorlar da yani nereden bileceğiz doğru olduğunu, değil mi? Diyor ki kuş gribi e, şu anda yani yapılan çalışmalara göre işte sözde kedilerin yüzde doksanını öldürüyor diyor. Yani kedilere, memeli hayvanlara bulaşmıyordu normalde. Ama son işte bir süredir, aylardır yapılan yayınlar var. Bunları ben de aktarmıştım. İşte kedilere geçti. Ondan sonra hatta Amerika'da geçenlerde bir tane e, Puma'ya geçmişti falan. Böyle enteresan arada haberler düşüyor. Yani bunun artık memelilere geçecek şekilde dönüştüğü bu virüsün. Ve Kedilere bulaştığı, kedilerin de yüzde doksanını öldürdüğünü söylüyor ve devamında da şunu ekliyor. Bu cümle önemli bir cümle. Uzmanlar bunun insanlara da geçeceği, geçebileceği konusunda uyarıyor. Kedilerden insanlara geçeceğini. Şimdi, e, ölümcüllük oranı korkunç yani burada verilen yüzde doksandan bahsediyor kediler için ama başka şeylere baktığım zaman da insanlarda yüzde altmış öldürücülük oranı. Hatta Amerika'da sözde işte bir kişi ölmüştü. Geçen iki bin yirmi dörttü o. Öyle bir yayın yaptılar falan ama o adam da, o ölen adam da aslında başka hastalıkları da var. O, o da bence şey bir fabrikasyon bir haberdi. Bir tane şeyi böyle bir adamın dünyada dokuz milyarlık dünya insan nüfusunda bir kişi işte öl-, ölüyor ve sebep olarak da bunu gösteriyorlar. Halbuki adam yaşlı zaten, yani dokunsan ölecek bir adam yani, bir sürü hastalığı var falan ama şeye bağlıyorlar. Bu kuş gribinden öldü falan. Şimdi, e, şey yapıyorlar, bu yetkiyi alıyorlar. Dün alınıyor yetki. Küresel olarak, e, kararlar alma yetkisi işte pandemi durumunda ve bütün dünya buna uymak zorunda. Ertesi günde böyle haberler düşüyor. Bu da tabii, e, dikkatimizi çeken haberlerden bir tanesi. Ondan sonra bir diğer önemli haber, ilginç bir haber yani diyeyim daha doğrusu. Önemliliğinden ziyade ilginç bir haber. Tanzanya'da, e, şey var. E, Twitter'a diyor ki ikinci gün oldu Twitter'a girilmiyor. Tanzanya'da Twitter'ı yasaklamışlar. Dikkatimi çekti, bakayım dedim yani haberi görünce. Sebep şu. Politik tansiyon, ger-, gerginlikler o kadar artıyor ki, e, Tanzanya'da. Şimdi orada ana muhalefet liderini tutuklamışlar. E, Ekim ayında başkanlık seçimleri yapılacak. Tabii Cumhurbaşkanı'nın en güçlü rakibi olduğu için bunu tut-, e, tırnak içerisinde vatana ihanet suçlamasıyla tutukluyorlar. Herkesi istediğini o vatana ihanet torbasının içerisine koyabilirsin. Yani hep de bunun tarihte de böyle yapmışlardır. Tutukluyorlar ve yetmiyor, seçimlere girmesini yasaklıyorlar. Şimdi tabii başka bir sürü politik tansiyon, e, yükselmesine sebep olan gerilimler falan da var. Yani öğrenci liderlerini tutuklamışlar yine yakın zamanda. Üç tane, e, şey, e, gençlik grupları falan böyle önde gelen üç tane gençlik lideri. Bunları da tutuklamışlar. Ondan sonra tabii sosyal medyada bunlara karşı kampanyalar, böyle bir protesto kampanyası başlatılıyor.
Ve ardından Twitter yasaklanıyor. Bu e, işte başkanın en güçlü adayının tutuklanıp seçime girmesinin yasaklanması falan, Tanzanya'dan bahsediyorum. Türkiye'ye değil yani, yanlış anlaşılmasın. Ee, burası Tanzanya, yani bir kabile devleti arkadaşlar. Ee, Türkiye zannetmiş olabilirsiniz. Çünkü burada da benzer şeyler oluyor. Çok <laughs> yakın şeyler oluyor. Kaynağını aktarayım yani, o karıştırmayın diye. Ee, bakın burada The e, Con, Kondia isimli internet sitesinden aktarıyorum. Haberin başlığı da bu. Tanzanya'nın internet karartması ikinci güne geldi. Şimdi e, orada e, Cumhurbaşkanı Samia Suluhu Hasan, üçüncü ismi de. Bununla ilgili şeyden, Twitter'dan işte geçtiğimiz birkaç gün önce öldü diye bir haber e, yaymışlar. Yalan bir haber yaymışlar falan. Sözde işte e, yanlış bilginin ort- or- çıkım yani ortaya atılmasın, yayılmasın falan filan böyle gerekçeler. O da enteresan bir şekilde bilmiyorum. Yani bu da Tanzanya polis e, emniyet güçlerinin hesabından artık nasıl hacklediler mi, nasılsa atılıyor falan. İçeride yani bilmiyorum, belki de emniyetle oradaki hükümet arasında da bir gerilim vardır, bir tansiyon vardır. Böyle olabiliyor yani. Mesela şeyi aklıma getirdi bu benim. Türkiye'de e, biliyorsunuz bu emniyet şeyi, belediye oto, e, operasyonları yapılıyor ya, en son üçüncü dalga operasyon yapıldı. Normalde operasyonu emniyete yaptırmadılar. Jandarmaya yaptırdılar. Herkes bunu konuşuyor Türkiye'de. Ya niye, ne alaka falan, jandarma ne alaka? Neden emniyet değil? Bir sürü iddialar atıldı ortaya. İşte kimisi şey diyor, emniyette köstebek var diyor, haber uçuruyor falan. Kimisi daha ağır basan yorum, ya bana da biraz da mantıklı gelen bir yorum. Tabii bilemeyiz ama <clears throat> o da şu, e, emniyet teşkilatı içerisinden de artık o kadar kanunsuz emirler, işte git şunu gözaltına al falan böyle o kadar fazla böyle artık suyunu çıkardılar ki oradaki bürokratlar da yeter yani bizi de bu kadar alet etmeyin. Yani öbür gün bize de bunun hesabını sorarlar kafasına girip orada bir e, emniyette bir dirençle mi karşılaştılar? Olabilir, olmaya da bilir ama tabii e, yani bakın şu anda mesela bir savcı, e, bütün bunları işte Akın Gürlek diye birisi e, bu işleri yürütüyor ve arkasında hükümetin ve o medyasının da desteğiyle işte bu propagandasıyla. Ama bu bize neyi hatırlatıyor? Bakın bu herkes aynı şeyi hatırlatıyor. Ergenekon e, davaları zamanında da e, neydi bir tane Zekeriya Öz diye bir herif vardı. Ve Cumhurbaşkanı ben bu e, davaların avukatıyım demişti değil mi? Avukatı mı savcısı mı demişti? E, avukatıyım dedi değil mi? Avukatıyım diye. Bunları böyle savunmuştu bu Zekeriya Öz'ü. Ama Zekeriya Öz Türkiye'den kaçtı yani, apar topar kaçtı. Almanya'ya gitti. En son hatta geçen sene Almanya'da bir dayak da yemiş yani. Birisi e, bir restoranda şey yapmış, karşılaşmış, ağzını burnunu kırmış falan. Böyle şeyler. Neyse yani burada o kadar böyle forsu olan bir adamdı mesela. Tamam mı? O kadar havalara giren bir adamdı. Her şey değişebiliyor bir ülkede. Özellikle Türkiye'de her şey değişebiliyor. Ve emniyet içerisindeki insanlar da e, öyle bir yaklaşıma girmiş olabilir. Yani bilemem. Mesela ben de çok sayıda, sayısını <laughs> bilmiyorum, saymadım, E, soruşturmaya maruz kaldık. Yani gidiyorsunuz, emniyete ifade veriyorsunuz falan defalarca. Hatta yani emniyetteki işte polisler, amirleri, oradaki bürokratlar da artık böyle bir de tanıyorlar da işte takip de ediyorlar. İşte gittiğim zaman ça- oturup böyle çay ikram ederlerdi. Böyle çok güzel davranırlardı falan ama beni, oraya benim oraya gelip ifade vermek zorunda olmama durumumdan bile hatta böyle hicap duyarlardı. Ve bana şunu bile söylenmiştir. Bir emniyetteki bürokratlar kendi o makamlarında ağırlıyorlardı gittiğim zaman. O hani o hicap duyuyor ya, üstü kapalı olarak şöyle diyordu. Yani biz bu devletin bürokratıyız. Mesela diyor ki ben zamanında Turgut Özal zamanında da diyor bürokrattım. Bu işi yapıyordum. Yani bundan şeyi aslında ima ediyor. Biz A K P'li değiliz veya şu değiliz, şucu değiliz, bucu değiliz. Yani sen buraya geliyorsun falan ama hani onu beni öyle bir şeyle teskin etmeye çalışıyor. Yani devlet içerisinde de böyle bir şey var. Çok sayıda insan da var yani. Kimse zannetmesin işte herkes bütün yani partizandır, bizim adamımızdır. Yarın öbür gün bir rüzgar döner, bir şey döner. Bütün işler tersine dönebilir yani. Tabii e, bu işin detaylarını da bilmiyoruz. Ancak e, speküle edebiliriz. Şimdi yine haberlerimize devam edelim e, dünyadan. Ekranımı ben de önüme koyayım şöyle. İşte böyle e, kabile, bir kabile devletinde böyle şeyler olabiliyor. Ama burası Türkiye değil. Tekrar <laughs> söyleyeyim, altını çizelim. Karışmasın yani, karıştırılmasın. Bu haber Tanzanya'dan. Şimdi e, sıradaki haberimizi de The Guardian'dan aktarıyorum. Bugün e, Pakistan'da Belucistan e, bölgesinde, bu Belucistan olayını biliyorsunuz. Yani biz takip ettik. Hatta bu şeyde bağımsızlık ilan ettiler. Ayrılıkçı bölge. Ama bir ayağı da bunun İran'da. Orada da Belucistan'ın bir parçası var. Bir saldırı gerçekleşiyor ve sivil bir otobüse. Ve bu otobüste de üçü çocuk, beş kişi ölüyor. Üç tane çocuk var içinde. Ve bunlar da Belucistan'da e, oradaki e, Huzdar, Huzdar ya da Huzdar diye telaffuz edebileceğimiz şehrin adı bu. Orada bir askeri okul var. E, Pakistan'ın askeri okulu oraya gidiyor. Şey, muhtemelen oradaki askerlerin ailesi yani. E, ve Pakistan bu saldırıdan dolayı, intihar saldırısı, araba bir dalıyor, patlatıyor kendini <clears throat> otobüse. Beş kişi ölüyor.
Ve Pakistan bundan dolayı Hindistan'ı suçluyor. Tabii işin içerisinde Beluçistan olması bana direkt şeyi de düşündürüyor. Yani İran'la bir şekilde bağlantısı, e, bağlantılı olma. Çünkü yani nasıl bizde burada mesela Kürdistan dediğin zaman ne geliyor aklımıza? Suriye geliyor. Ondan sonra Irak geliyor ve bir şekilde bağlantılı olacak İran ve Türkiye'yi getiriyor, değil mi? Bir etkisi olabilecek. Burada da e, Belucistan, Pakistan'daki Belucistan deyince direkt akla İran'ın Belucistan'ı ve İran geliyor. Şimdi e, böyle bir saldırı gerçekleşti ve yine ilginç bir e, şey, detay. E, Time dergisinde bugün bir makale yayınlandı ve Time'ın şeyinde de e, makalede de diyor ki İsrail İran'a saldırmaya hazırlanıyor ve makalenin içerisinde de şunu yazıyor. Bu sene içerisinde İran'ı vuracağına dair e, İsrail'in Amerikan istihbaratının şeyi var. Tespitleri var, gözlemleri var. Amerikan istihbaratı şey yapmış ve bunların vurmaya hazırlandığına dair e, şeyler e, görmüş. Vurmaya hazırlanıyor. Time'da çıkıyor bu. Ve yine aynı gün e, şeyde e, New York Post gazetesinde Mike Pompeo bir makale yazıyor. Mike Pompeo kim? E, Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı ve eski C I A şeflerinden birisi. Şimdi bu adam, yani bunu herhangi başka birisi bu makaleyi yazsa tamam dersin, yani fazla dikkat etmeyip, önemsemeyip geçebilirsin. Ama Mike Pompeo yazdığı zaman ha, bir dakika diyorsun. Niye bir dakika diyorsun? Onunla ilgili bir iki yorum yapayım. Ondan sonra geçelim bu makalenin içeriğine. Kürdistan'ın ee, e, bağımsızlığıyla bağımsızlığını Amerika'nın neden ve nasıl desteklemesi gerektiğini ve buna karşı e, bir e, müdahale olursa bölge ülkelerinden, ki burada İran örneğini de veriyor. Diyor ki geçen sene olmuş öyle bir olay. Geçen sene olduğu gibi e, bizim Kürt müttefiklerimize bir füzeli saldırı İran devrim muhafızlarının yaptığı gibi bir daha olursa İran'a cezalandırmamız gerekiyor. Amerika'nın buna karşılık vermesi gerekiyor falan, sonuçların olması lazım diye kıs, içinde kısımlar da var. Şimdi yani bu tür adamların böyle eski e, istihbarat şeflerinin, işte Dışişleri Bakanlığı yapmış önemli en üst düzey diplomat. Böyle adamların yazdığı makalelere aslında şöyle bakmak lazım. Yani emekli falan değil. Bu işlerde emeklilik pek olmuyor. Yani olmaz yani. Bir devletin diğer devletlere Gayri resmi yollarla verdiği mesajlar. Bunlar bazen ultimatomlar olabilir, bazen uyarılar olabilir, bazen tehdit olabilir, bazen bir çağrı olabilir. Böyle okumak lazım. Direkt resmi yoldan yapmayıp bu tür adamlara yazdırılan makaleler üzerinden yapılır bunlar, bu tür işler. Mesela bir ülkede darbe yapacaktır Amerika. Tamam mı? İşte bir NATO'cu darbe gerçekleştirecektir. Ama gerçek ona gerek kalmadan ister ki o ülke onun istediği noktaya gelsin, onun politikalarını uygulasın, onun çizgisine gelsin, mesela NATO çizgisine gelsin, Avrasya çizgisine kaymasın mesela gibi. Yani buradan yola çıkarak iki bin on altı e, yılının başlarıydı. Bu tür makaleleri yorumlayarak birçok kişi bana şeyi soruyor. on beş Temmuz darbe girişimini ben önceden birçok kişiye haber verdim. Ve bana yani soranlar oluyor. Nereden bildin? İşte bu makaleleri takip ederek, bu tür adamların yazdığı makaleleri takip ederek. Çünkü onlar da o zaman da yazıyorlardı. Ben o zaman hatta şey tahmin ediyordum. Mayıs, Mayıs'ta olacağını ben yorumlamıştım. Sadece Mayıs'ın da e, yirmi yedi Mayıs olacağını tahmin ediyordum. Sadece e, bir buçuk ay yanıldım o tahminde. Ama çıkış noktam yine işte bu mantıktı. Eski diplomatların yazdığı bu makaleler. İşte bak şöyle bunu bunu yapmazsa Türkiye, Türkiye'de darbe olabilir falan filan şeyler. O zaman yine bu tür adamlar üzerinden yazdırılıyordu. Böyle makaleler yazılıyordu. O yüzden bu şeyleri ben takip ederim. Böyle detaylarına kim yazmış, ne ima etmiş falan filan. İşte bu makalenin içerisinde tekrar ekranıma koyayım onu. Bunun içerisinde İran'a karşı e, yapılan göndermeler var. Hatta makalenin en sonunda da en sonunda da Türkiye'ye de diyor ki e, Türkiye ile ilgili bir cümle geçiyor. O da şu. E, çok e, ciddi bir sayıda, büyük sayıda bir Kürt e, nüfusu var diyor Türkiye'de. Ondan sonra ve o yüzden diyor Türkiye'yi diyor e, bu işin içerisine, bu Kürdistan'ın bağımsızlık süreci <laughs> konusuna Türkiye'nin mutlaka içinde bulunmalı. Buna dahil ol edilmemiz. Yani zaten edilmiş gibi gözüküyor da yani illaki bağımsızlık olarak söylemiyorum. Otonomi olarak da olabilir. İşte bu Türkiye'deki en son süreçler aslında bize bunu buna işaret ediyor. Ama burada bütün okların da işte bu Time'da dergisinde, ondan sonra burada işte bu Mike Pompeo'nun makalesinde İran'a işaret eden e, bir durumu da bize gösteriyor. İsrail'in onu vurmaya hazırlandığı, şöyle oldu, böyle oldu falan filan. Ve bir haberde B B C'den yine bu konulara böyle e, bağlantılı olabilecek, yakın olabilecek bir şey. Rubio, yani e, Amerikan e, İçişleri Bakanı Mark, Marco Rubio Diyor ki Suriye'de sadece birkaç hafta içerisinde yani büyük ölçekli bir iç savaşın başlamasından sadece birkaç hafta uzakta olabiliriz. Yani iç savaş orada tekrardan e, şey yapabilir. Oradaki geçiş hükümeti, bu e, işte Eşşara'nın başında olduğu, Ahmet Eşşara'nın başında olduğu, e, eski kod adıyla e, El Golani terörist e, unsurunun başında olduğu, daha sonra kod adından bu isim, ismine geçtiği, bunu terörist olduğunu, IŞİD teröristi olduğunu her fırsatta söylemek lazım, hatırlatmak lazım. O yüzden altını çiziyorum. Ee, olduğu Suriye'deki geçiş hükümetinin e, bunun e, çökebileceğini ve ardından da Suriye'de büyük bir iç savaşın başlayabileceğine dair e, Rubio'nun bir açıklaması var. Bu da bütün dünya e, medyasına bomba gibi düşen haberlerden bir tanesi ve bu da tabii ki bizi yakından ilgilendiren bir konu. Sınırımızın dibinde orada bir şeyler oluyor e, ve Türkiye'de bir şekilde bu işi kendi e, lehine çevirerek bunu atlatmaya çalıştığı bir süreçte Amerika'dan böyle bir açıklama geliyor. Ve yine bugün başka bir olay daha oldu. Yani bu İsrail denen e, ne diyeyim ya? Yani şimdi ağzımı da bozmak istemiyorum ama bu İsrail denen bu işgalci e, kuvvetler, bu örgüt, İsrail denen örgüt diyeyim ben ona. E, Cenin kampına giden e, bir diplomat grubu, içerisinde Avrupalı diplomatlar var, Arap diplomatlar var, tabii Türkiye'den de var, Türk diplomatlar da var. Ya mülteci kampına gidiyor bu diplomatlar, üstüne ateş açtılar ya. Yani bir sürü ülkeden tabii kınamalar geldi. Yani Almanya'dan, İtalya'dan, İspanya'dan, İrlanda'dan, Fransa'dan, ama herkes orada. Millet diplomatların üstüne ateş açıyorlar. Bu kadar da yani tabii ki sadece onlar değil yani bir sürü masumları, sivilleri, ondan sonra yani şeysizce, pervasızca insanları öldüren, bir de şey de yani bütün dünyada gözdağı veriyor yani. Ne bu, bu terbiyesizlik? Tabii kınamalar geldi falan. Bugün Dışişleri Bakanlığı da kınama e, yayınladı. Avrupa devletleri de işte bununla ilgili şey büyükelçileri falan çağırdı. Ya bu nasıl bir şımarıklık ya? Bütün dünyaya herifler posta koyuyor, şey yapıyor. Kimsenin yani dünyayı tükürüğünde boğulacağın bir devlet var orada. Yani bu kadar pervasızca buna nasıl bir şey yani? Bir de böyle bir haber var. Ee, o Orta Doğu'daki gerilimin e, arttığını, devam ettiğini gösteren bir haber. Ve ilginç bir şey daha oldu bugün. Onu da size göstereyim. Şimdi.
Türkiye'nin on yıllık tahvil faizlerinde bir sıçrama, sert bir sıçrama gerçekleşti. Yani bir ülkenin devlet tahvilinde, yani borçlanma faizlerinde yükselme, hız, sert bir yükselme oluyorsa bu hiç hayra alamet bir şey değildir. Bakın şu gördüğünüz nokta, şu tepede ve aradaki boşluk var, görüyorsunuz nasıl bir gap atarak. Ee, yani bu Türkiye'nin, yani şu demek, yani faiz yükseliyorsa e, para bulamıyor, daha fazla faizle borçlanmaya gidiyor demektir. Bakın buna benzer durum ne zaman olmuştu? Örneğini göstereyim size. on dokuz Mart tarihinde Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı gün, pardon gözaltına alındığı, daha sonra tutuklanmıştı. E, dört gün sonra. İşte orada tutuklandı, gözaltına alındığı gün zıpladı, tak tak gidiyor. Tamam mı? Tutuklamaya kadar da devam eden şeyde o dolar kurunda da bir, bir kontrolsüzlük gerçekleşmişti. Yani benzer bir durum şu an tekrardan ne oluyor? Bir, bu neye işaret ediyor? Neye, neyin alameti? İçeride neler oluyor? Ne bitiyor? Garip bir durum var. Tamam mı? Hatta bunu şöyle e, mum grafik değil de çizgi grafikte gösterirsem daha belirgin görünecektir. Şu an bugün gerçekleşen e, bu hareketi bunu da böyle göstermiş olayım. Önemli bir şey. Arkasından ne çıkar? Çünkü e, para piyasaları bize hep bir şeyleri işaret eder. Bir fiyatlama, bir şeyleri fiyatlar yani. Yani faizler de öyle, borsa da öyle, emtia da öyle, maden her şey öyledir yani. Mesela diyelim ki e, bir e, savunma sanayi şirketinin, bir silah şirketinin diyelim. Birdenbire e, hisselerinde çok sert bir yükseliş görürseniz, bakın o kime silah satıyor ve o ülke ha, savaşa gireceğini veya bir e, gerginlik yaşayacağını anlarsınız mesela. Böyle ipuçları vardır her yerde, işaretler vardır. Ee, bir şeyler dönüyor ama bugünün bence en bomba e, haberi, en e, üstünde dikkatleri e, yöneltmek gereken haber şeyin, Hollanda Merkez Bankası'nın böyle acayip absürt bir çağrı yapmasını. Yani geldiği kurum önemli. Yani bir e, İçişleri Bakanlığı'ndan ya da ne bileyim bir ne diyeyim e, sivil savunma işte dernekleri, ekipleri, bilmem kurumları falan gibi değil de Merkez Bankası'ndan böyle bir şeyin gelmesi, para çekin, e, yetmiş iki saat e, banka hesaplarınıza ulaşamadığınız takdirde nakitiniz olsun falan şeklindeki açıklaması garip geldi. Özellikle dünkü H S B C'nin e, C E O'sunun açıklamasının üzerine uykularım kaçıyor siber saldırılardan dolayı diyerek bir şeyin gelmekte olduğunu ve bunun da e, siber saldırganlara, teröristlere, hackerlara e, atmak için de bir kenarda şey yapılıyor. Bugünkü başlıklarımız böyle. İşte pandemi, mandemi, kuş gribi falan filan daha da duymaya devam edeceğiz herhalde. İşte bu bir de bu gücü de ellerine aldılar işte. Bu küresel pandemi anlaşmasıyla. Arkasından bolca e, böyle haber akışlarını görüp şey diyordu o şeyde. Havalar ısındı. Havalar ısınınca daha çok işte kuşlar geliyor, bilmem ne, kediler bilmem neler. Ee, daha çok temas oluyor. Yani sanki böyle <laughs> şey diyor yani, yakında böyle patlatırız biz bu işin imasını yapıyor. Böyle, böyle bakıyorum, böyle okuyorum bu haberleri diyerek e, bu videoyu da, bu haber bültenini de toparlamış olalım. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar. Hoşça kalın.